Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yetimhane haritasının ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bugün e, her zamanki gibi olaya devam edeceğiz. E, gene gene bu lanet şeyler, sesler gelmeye devam ediyor. E, bura açılmıyor mu ya? V C. V C'de bir şey yok. Ha? Şundan bile korktum yemin ediyorum ya. Neyse. <clears throat> Bura niye açılmıyor ya? Havuz balkonu var. Havuz balkonu. İki tane balkon var ha. Nasıl ya? Bir burada var. Bir de burada var. Ha. Bir küçük bir bak gibi bir şey oldu. Sınıf. Lan şunlardan korktum yemin ediyorum. Oğlum saçma sapan resimler var burada yemin ediyorum ya. Öldür borçları. Öğretmenler odası. Yine bu lanet ses. Abi ne yapacağız şu an, yemin ediyorum hiçbir fikrim yok ya. Dur be abi ya, ben buraya gireceğim. Kaç bir şey galiba. Ha, herhalde bir bug'dan dolayı açılmıyormuş. Son sınıf yatakları. Burada hiçbir şey yok. Boş var burada.
Tamam. Ah. Ah. Bak şimdi ölecektik bak. Bunu şöyle koyayım da kırılmasın. <clears throat> Neyse devam edelim. Şu an oyuna çok aykırı bir şekilde ilerliyorum ama ölmek istemiyorum ya. Burada bir şey yok. Devam et, devam et. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Ne? Bismillahirrahmanirrahim. Deli gibi niye bağırıyorsun gerizekalı? Değil mi? Kapa çeneni, benim kadar güçlü olduğunun farkında. Oraya da bir kulübe var. Sandık, sandık varmış. Sandık. Kapı anahtarı var. Boş ver. Abi. Nereye gideceğiz? Ay sokarım böyle işe. Sandıkta bir kapı anahtarı varmış. Oradan gidecekmişiz. Herhalde bu giriş katı çıkacağız herhalde. Çıkacağız. Evet çıkacağız, gideceğiz. Kan yağıyor ya. Karı kan yağdırıyor yemin ediyorum. Şimdi arada dur bu bahçe kulübesi. Abi ne demişti? Sandığın anahtarı al ve binanın arkasına git. Orada bir kulübe var. Acele et, hala bir tane daha halka var diyor. Halis kapı çeneni, benim ne kadar güçlü olduğumun farkında bile misin? Daha oraya ulaşmadan öleceksin. Nasıl ya? Ya nerede bu kulübe mık ya? Kulübe. Oha. Kulübecik. Neredesin? Burada kulübe benzer hiçbir şey yok. Şu giriş yerde değil büyük bir ihtimal. Çünkü oraları kapatmışlar da. Şurada ilerlere doğru ki. Bu videoyu da sıkmak istemiyorum var ya.
Nerede bu bahçenin şu mu ki? Evet evet evet. Burada. Burada. Bismillah. Benimle dış kapıda buluş diyor. Dış kapı nerede benimki ya? <clears throat> Ha doğru şeydi. Benim kim olduğumu ben Alice'im Sarah'ı bugün beni öldürmek için değil kitlemek için oradaydı. Aptal. Beni serbest bıraktın. Teşekkürler. Cehenneme hoş geldin. Neredeyiz biz ama? Bismillahirrahmanirrahim. Gene neredeyiz ya? Öl. Ya ben çıkacağım gideceğim abi ya. Abi bırakın beni, sokarım yetimhanenize, yürüyün ya. Salak salak karılar var. Açsana. Bismillah. Yine aynı yer. Sonunun böyle bitmemesi lazım ama böyle bitti. Böyle bir harita. İnşallah ikinci bölümü gelir. Onu da oynarım. Ama bu sefer bunun gibi böyle hile falan yapmayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.